Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce Dizi T V kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Esaret dizisinin oyuncuları Cenk Torun ve Mahassine Marabat üçüncü sezonun başlamasıyla ilgili yepyeni video görüntü paylaştı. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize ve dizimize destek olmak için videomuzu yakınlarınızla paylaşıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.